Zaza kelimesinin tarihsel varlığı, dünya dillerindeki dolaşımı ve etimolojik anlamlarının manifestosu. Bazen insanlarla Zaza dilinin o muhteşem güzelliği hakkında konuştuğumda anlaşılmamaktan çok çekiniyorum. Bu yüzden çok temkinli yaklaşıyorum. İnsanlar o kadar kontrol altına alınmış ki artık en önemli kavramları bile kullanmaktan çekinir olmuş veya bu kavramları kin ve nefret duygularıyla kullanır olmuş. Öncelikle bir dil bilimci olarak rahatlıkla belirtebilirim ki Zazaca dil ağacının kök gövdesi ve buna bağlı tüm yönlere dağılmış ana dallarıdır. Dünyadaki konuşulan diller de buna bağlı kısa dallar ve yapraklardır. O yüzden Anadolu'da ve çevresinde ve bundan doğan Doğu ve Batı dilleri de bu kök ağaca bağlıdır. Anlaşılması halinde dünyanın tarihini değiştirebilecek bir güce sahiptir. Evet, açıkça söylüyorum. Zaza, Zazaca ve Zazaki gibi kelimeleri ağzından çıkaramayan, çıkarmaktan çekinen veya bu kavramları ayrıştırıcı kin ve nefret duygularıyla yansıtan herkes bir anlamda bu kelimeyi ve ona bağlı tüm anlamları anlamsızlaştırıyor. En anlamsız olan ise şu: sözde Zaza kelimesi devletin bir politikasıymış da o yüzden Dimili kullanmak gerekirmiş vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, Zaza kelimesini ne anlamda olursa olsun kullanmaktan çekinenler bundan sonraki süreçte Zazaca hakkında çok fazla söz hakkına sahip olacaklarını sanmıyorum. Geçmişte kimin negatif anlamda veya kendi ideolojik sınırları içerisinde Zaza kelimesi için ne dediği, ne yaptığı tartışmasız bir şekilde bir kenara bırakılmalı ve artık bu kavram pozitif ve gerçek anlamlarıyla birlikte olduğu gibi kabul edilmelidir. Zazaca için bölgesel oluşmuş tüm tanımlar bölgesel olarak uygundur. Fakat başlıca iki adı vardır: Zaza ve Dimili. Her ikisi de akademik bir dil biliminin çatısıdır. Bir kavramı kullanmadan önce ya da onu yasaklamayı düşünmeden önce o kelimenin yüklediği anlamı, kökenini ve insanlık hafızasındaki yerini derinden kavramak gerekir. Aksi takdirde anlamını bilmeden ağızdan çıkan her kelime bir gün sahibini kendi ağırlığı altında ezer. Çünkü söz insanın kendi köküdür. Anlamını bilmeyen kelimenin gölgesinde kaybolur. Çok uzatmadan Zaza kelimesinin etimolojik anlamını ve dünyada geçtiği bazı yerleri kısaca anlatayım. Etimolojisi. bir. Zaza. Tek bir kavramın iki kez tekrarlanmasıyla iki antik anlamdan oluşan bir cümle oluşturur. Bu iki anlam bilimin doğuşu demektir. Zazaca'da her bir tek heceli kavramın sekize yakın anlam katmanı vardır.
Za, doğuş Zazaca, za, bilim Zazaca, sa, elma, Adem ile Havva'daki bilgelik meyvesi Zazaca, zu, dil, organ Zazaca, su, Türkçe'de geçer, dört elementten biri olan su için kullanılır. Tersinden okununca us, yine Türkçe'de geçer ve akıl anlamında kullanılır. Yunan mitolojik tanrılarından Zeus'un adında yaşamaktadır. İse tanrı isimleri anlam bilimidir. Zi, bilge, Cezire isminde geçen ikinci hece eski Türkçe ve Arapçada vardır. Tersinden okununca iz, Zazaca'da D eki yanı sıra Türkçe'de hala eski anlamında kullanılır. İz. Dolayısıyla dillerin izine Zazaca'da rastlayabiliriz. Zio, amca, dayı, bilge kişi, İtalyanca. iki. Dimili, günümüz Yunancasında geçen semantik terimiyle eş anlamlıdır. Türkçesi dildeki anlam bilimidir. Kelimelerin oluşumu, anlamları ve dil bilgisiyle ilgili tüm çalışmaların çatısıdır. Zaza kavramının geçtiği yerler. bir. Sasani İmparatorluğu öncesi, varlığı boyunca ve sonrası dönemde bu medeniyetin merkezinde yer almıştır. Zazani ve Sasani aynıdır. Yalnızca zaman zaman fonetik değişime uğramıştır. Bu imparatorluk kendini Zazani olarak tanıtır. Bıraktığı izlerden anlaşılıyor ki geldiği bölgeyi de Zazana olarak tanımlamıştır. Dolayısıyla Sasani İmparatorluğu'nu kuranlar kendilerini Zaza kültüründen var etmiştir. Bu kültürün başlangıç yeri de on beş bin yıl önceye dayanan tarım devriminin merkezi Toroslardır. Yani bereketli hilaldir. iki. Sasani İmparatorluğu'nun bıraktığı izler günümüzde dünyaca ünlü Hintli bir otomobil markası olan Tata ile devam etmektedir. Ne alaka demeyin. Z harfi çocuğun dil gelişim sürecinde çok belirgindir. Bir çocuk Zaza diyemeden önce Tata der ve bu kelime zamanla markaya dönüşür. Nitekim otomobil şirketinin sahibi Ratan Tata, Pers yani antik Sasani kültüründen gelen Tata adlı bir aileye mensuptur. Bu aile Hindistan'ın Gujarat özerk bölgesinde yaşayan Pers göçmeni antik bir klan olarak bilinir. üç. İtalya'da toponim olarak yer adında kullanılır. İtalya'nın Sardenya bölgesinin metropol şehri Sassari'de yaşamaktadır. Sassari kelime anlamı Zazaca'dan olan, Zaza'dan olan. dört. Za kavramının tersinden okunuşu olan az, şu anda Bingöl'de bir yer adı yani toponim olarak kullanılmaktadır. Az köyü, bir ara Üç Yaka denilmiştir. En eski ve en yüklü tek heceli kavramlar tarım çağının başında yer isimlerine bu şekilde verilmiştir. Bunlardan en önemlisi bilimin doğuşunu simgeleyen za kavramının tersinden okunmasıyla çıkan az kavramının hala bu coğrafyada yer adı yani toponim olarak varlığını sürdürmesidir.
Az köyünün ne kadar eski olduğu konuşulabilir, ancak burada kullanılan kavram orijinal haliyle doğduğu yerde toponim olarak yaşamaya devam etmiştir. Az kavramının sesli harfi hafif bir mutasyonla çok daha önemli bir anlam edinir. Ez. Bu kavram da birinci tekil şahıs olan ben demektir Zazaca'da. Beş. Az kavramının iki kez tekrarlanmasıyla azaz veya aziz ortaya çıkar. Aziz kelimesi de Zaza kavramından türemiştir ve Zaza kelimesinin tersinden okunuşuyla oluşmuştur. Günümüzde hem isim hem de nezaket ifadesi sayın olarak kullanılmaktadır. Altı. Zaza kelimesi bugün İtalyanca'da hem isim hem soy isim olarak kullanılmaktadır. İtalyan kültürüne çok önceden girmiş bir kelimedir. Bunlardan bazı örnekleri. Simone Zaza, ünlü İtalyan futbolcu, Serie A ve İtalya milli takımında oynamıştır. İtalya'da en bilinen Zaza soyadıdır. Zaza Restoran, Floransa'da ünlü bir restoran zinciri. Zaza ismi burada markalaşarak kullanılmaktadır. Zaza bir lakap olarak İtalyanca konuşan bazı bölgelerde, özellikle Güney İtalya'da Zaza kelimesi, Kuzey İtalya'da da Ziza kelimesi neşeli, esprili veya hafif çılgın karakterler için lakap olarak da kullanılır. San Zaza, Zaza di Santa Croce. Tarihsel bazı belgelerde Orta Çağ Floransa'sında San Zaza ismine rastlanır. Daha çok yerel aziz figürlerinde veya halk dilinde. Zaza soyadlı aileler İtalya'da Sicilya, Puglia ve Basilicata bölgelerinde Zaza soyadına sıkça rastlanır. Soyadı kayıtlarına göre bu aileler yüzyıllardır orada yaşamaktadır. Altı. Zama, Japonya'nın bir şehri olup Kanagawa eyaletine bağlıdır. Etimolojik ve tarihsel incelemede bu ad genelde konaklama yeri anlamına gelir. Bu da kelimenin Cema, Zazaca'da bizim yer olabileceğini ve zamanla Zama şeklinde mutasyona uğradığını gösterir. Ayrıca Zama, İtalyan papaz Giuseppe Zama Mellini'nin isminde de antroponom yani insan isimleri anlam biliminde yaşamaktadır. Biraz daha yoğunlaşsam muhtemelen dünyanın tüm dillerinde Zazaca kökenli antik, benzer kavramlara veya benzer anlamlara ulaşabilirim. Ama şimdilik bunlar yeter. Evet, görüyoruz ki Zaza kelimesi yalnızca bir halkın adı ya da bir dilin işareti değil, binlerce yıllık bir kültürün, bilimin ve anlam arayışının yaşayan bir izidir. Bugün İtalya'da bir soyadı, Japonya'da bir şehir, Hindistan'da bir marka, Anadolu'da bir köy ismi eski imparatorluklarda rahatlıkla karşımıza çıkması tesadüf değildir. Bir kavramın yolculuğu insanlığın yolculuğudur. Kim ne derse desin, kim neyi yasaklarsa yasaklasın, Zaza kelimesi ait olduğu toprağın, zihnin ve kalbin derinliklerinden defalarca doğacak kadar güçlüdür. Bu yüzden bu kelimeyi kullanmaktan çekinmek, kendi tarihinden ve özünden uzaklaşmak demektir.
Bundan böyle tek bir kural vardır. Zaza denecek, Zazaca konuşulacak, Zazakî yaşatılacak, Dimilî tekniği anlaşılacak, geleceğe anlatılacaktır. Ve herkes bilecek ki bu kelime yalnızca bir ses değil, bir halkın hafızası, çocuklarımıza bırakacağımız geçmişten günümüze, günümüzden geleceğe taşınacak en kıymetli mirasımızdır. Silometîyê Huma Teala şima ser ib, sevgilerimle. Metin Tunç, on sekiz Haziran iki bin yirmi beş.